Herkese merhabalar. Ben Mahmut İlker Yılmaz. İç hastalıkları ve nefroloji uzmanıyım. yirmi dokuz yıldır hekimlik görevimi sürdürmekteyim. Evet, bir hekim olarak yapmış olduğum tek bir şey var. İnsanların hayatına dokunmak. İşte o yirmi dokuz yılın yirmi yedi yılında ciddi anlamda bilimsel çalışmalar yapmak üzere birçok faaliyetin içerisinde bulundum. Kronik hastalıklar, ben bir nefrolog olarak kronik hastalıkların son sürecinde bulunan en son durağım. O durakta maalesef gelen kişileri geri gönderme şansına çok da sahip olan bir hekim değilim. O yüzden de oraya gelmeden acaba neler yapabilirim? Nelerin altına imza atabilirim? İnsanların hayatına nasıl dokunabilirim? Onlar benim hastam olmadan bu süreçte öncesinde bir şeyler yapabilir miyim? İşte bu noktada bilim anlamında birçok şeyi yapmaya çalıştım. Ve üç mekanizmanın gerçekten hastalıklar üzerindeki olan etkisini anladıktan, gördükten ve o süreçleri takip etmekten dolayı benim bu üç mekanizmayı bir şekliyle doğru çalıştırmam gerekliliği gibi bir sonuç ortaya çıktı. Bu çalışmaları yaparken bilimsel sürecin içerisinde birçok ödüller de aldım. Ama bu ödüllerin tamamı ama tamamı soruna yönelikti. Yani bir sorunu ortaya koymaktan mütevelli bana ödüller verilmişti. Ancak bence en kıymetli olabilecek ödül çözüm olmalıydı. İşte çözüme yönelik ödülü alma noktasında tarih yirmi yedi Ağustos iki bin on sekizi gösteriyordu. Sevgili bir arkadaşım bana Kyani ürünlerini getirmişti. Evet, Kyani ürünlerini getirmişti ama benden aldığı ilk cevap hayırdı. Ben bunları kullanmam dedim. Ben yurt dışında yıllarca kaldım, yıllarca çalıştım. Oradaki insanların bu tarz ürünleri kullandığını çok iyi biliyordum. Ancak hiçbir zamanda ilgimi çekmemişti. Kullanmamıştım. O yüzden de ilgi alanımın çok çok dışında olduğu için hemen ilk görüşmede reddettim ve ürünleri kullanmadım. Arkadaşımın ısrarıyla ürünler bana bırakıldı ancak o süreçte elimi dahi sürmedim. Daha sonra arkadaşımız tekrar bana uğradığında hocam bunları kullanabildiniz mi dediğinde kullanmadığımı, kullanmayacağımı kendisine bir kere daha ifade etmiştim. Ama içerik olarak Nitro'nun içerisindeki noni'yi görünce önce bundan tam on iki yıl öncesine gittim. Evet, ben bu noni ile tanışmıştım. İsveç Stockholm'de Hintli bir arkadaşımın bana getirdiği noni, inanamadığım, kalp damar hastalıklarının azaltıldığını söylediğinde inanamadığım o noninin daha sonra Hindistan serüveninde orada kalp damar cerrahının bu meyve yüzünden ameliyat yapamadığını ve kardiyoloğun da bu meyve yüzünden anjiyo yapamadığını bu kulaklar duyunca işte o zaman ha dedim, bu çok önemli bir ürün, çok önemli bir meyve. Ancak iş orada kaldı. Daha fazla bir şey yapamamıştım. Ama sonrasında bir Alaska macerasında sürecin içerisinde orada da iki adet gıdayla karşılaştım. Birisi Alaska blueberry'siydi, diğerisi de Alaska somon balığıydı. Bakın, kader ağlarını örmüştü sevgili dostlar. Ve ben bu iki gıda maddesini de Alaska'da gördükten, deneyimledikten sonra Türkiye dönüşünde evet aklımın bir köşesinde idiler. Ancak yaklaşık on iki yıl bir kenarda beklediler. Ta ki yirmi yedi Ağustos iki bin on sekiz tarihinde arkadaşımın bana ürünleri getirmesine kadar. İşte o günden sonra bu üç gıda maddesi ve o üç gıda maddesinin içeriklerinin nedenli değerli olduğu ve sonrasında kendimle ilgili bir sağlık problemimin de bu süreçte bana ciddi anlamda fayda sağlaması, evet bu ürünleri benim insanlara anlatmam ve bu ürünlerle kişileri buluşturmam gibi bir sorumluluk yükledi. Ancak bunu yapmak da kolay olmadı. Evet, ben çok zor bir süreçten, kendi içimde çok zor bir süreçten geçtim ve bu ürünlerle olan tanışıklığım, kullanmam, fayda görmem ve sonrasında bu ürünleri insanlara anlatmam noktası biraz uzunca oldu. O uzun süreç içerisinde benim ürünlere olan inancım yolda daha da pekişti. Ve sonrasında artık tamamdı. İnsanların hayatına dokunmak benim için artık bir görevdi. Bu görevi almıştım ama bunu tek başıma yapamayacaktım. O yüzden siz değerli, çok sevgili aile üyeleriyle, ki bu aile Kyani ailesi benim ailem, bu aile üyeleriyle birlikte onların hayatına dokunarak, sonrasında da onların çevresindeki insanların da hayatına dokunarak bir silsile oluşturuldu. İşte bu silsile içerisinde herkes birbirinin hayatına dokunmaktaydı ve bu dokunma süreci bizi Ayşelere, Alilere, Gizemlere, Hasanlara ve nice problemi olan veya nice sağlıklı insanlarla buluşturma noktasına getirdi. Evet, teşebbüs eden tesadüf eder. Ben teşebbüsümü yapmıştım.
Ve teşebbüsümü yaptıktan sonra binlerce, on binlerce, yüz binlerce çok kıymetli insanlarla da tesadüf etmiştim. İşte beni başarıya götüren en önemli yol benim ailem, Kyani ailem oldu. Başarı tek başına değildi. Hiçbir şekilde de tek başına bir başarı lezzet vermeyecekti. Vermedi de arkadaşlar. O yüzden ben arkadaşlarımın başarısıyla başarımızı arttırdık. Onların kariyerleriyle, onların ürünlerden elde ettikleri çok olumlu sonuçlarla birlikte bu aile büyüdü. Ve kocaman bir aile haline geldi. Ve burada çok kıymetli, çok değerli, kendi işlerinde çok başarılı ve birçok insanın hayatına dokunma noktasında bir üniversite hocası kadar bu işi karşılıklı olarak eğitimlerini verebilecek çok kıymetli aile üyeleriyle tanışma ve onlarla birlikte ilerleme fırsatı verdi. İşte gerçekten bu aile bilimsel platformda hep birlikte kendimize, daha sonra çevremizdeki sevdiklerimize ve daha sonra da çevremizde bulunan bütün insanlara ama hiçbir ayrım yapmadan, hiçbir cinsiyet ayrımı yapmadan, hiçbir yaş aralığı ayrımı yapmadan herkesin hayatına koşturma yönüyle hepimizi bu aile içerisine aldı ve bu aile içerisinde de yol almamıza sebebiyet verdi. Evet, benim başarı hikayemde en önemli husus samimiyetti. İşte o samimiyeti yakaladıktan sonra başarı kaçınılmaz oldu. Biz bitirdik mi her şeyi? Hayır. Koşmaya devam ediyoruz. Benim her zaman söylediğim bir şey var. Acele etmeyin ama koşun. Şu anda koşma zamanı.